Evet arkadaşlar, motorda yine bir Kırklareli klasiği ama bu sefer kızımla birlikte yolculuk yapacağız. Ee, silindirimizi yağladık. Motorumuzu ısındırdık. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yolumuza çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yolumuza çıktık. Yaklaşık bir yedi sekiz kilometre falan oldu. Durumlardan kısaca özet geçeyim. Her zamanki gibi zaten sakin bir sürüş yapacağım. Ee, bilindiği üzere ilk motorum olaraktan Voge markasının iki yüz elli R R modeliyle, e, motosiklet ile tanışmam bu şekilde oldu. Yani o modeliyle oldu. Ee, o motoru alma, yani alma şeklim de şöyle oldu. Ben motorlara bakayım diye bir motor mağazasına girdiğimde, e, Çin'de bir motor mağazasına, yani satıcıların çok fazla o motoru bana önermesiyle, e, almış bulundum yani. Almış bulundum fakat dediğim gibi o motoru ben alırken Racing nedir, Adventure nedir, Enduro nedir, tarzları nedir hiçbir fikrim yoktu. E, o motoru aldıktan sonra da Racing tarzının bana hiçbir şekilde olmadığını anladım. E, benim boyum bir seksen bir falan. E, yani aslında o motorun çok aşırı derecede öyle bir yatan tarafı da yoktu aslında ama ya dediğim gibi tarz olaraktan hiçbir şekilde bana uymadı. E, N C yedi yüz ellilere çok merak saldım. Onları çok araştırdım. Daha doğrusu N C yedi yüz elliden önce yine Voge markasının beş yüz yirmi beş D S X modeli olan, e, motoru çok araştırdım. Hatta, e, anlaştık, el sıkıştık. Yine sıfır olaraktan alacaktım o motoru da. E, şöyle bir sorun oldu. Yine yakın bir arkadaşımda Voge beş yüz yirmi beş var. E, motoru yan yatırması sonucunda sol ayak koyduğu yer kırıldı. E, parçasını hemen bulduk ama, e, parçasını dışarıda bulduk. Servisleri aradığımız zaman üç tane servis aradık. üç servisin üçü de olmadığını, getirtebileceklerini ama zamanla ilgili hiçbir süre vermediklerini görünce biraz da olsa midem bulandı. Bunun akabinde Voge'un servis ağı gerçekten çok vasat. Ee, yani tamamen her şey sizin çevrenizle alakalı bir durum. Yani servise güvenerekten alınabilecek bir marka henüz değil. Bu motorla ilgili de o motoru üçüncü günü e, şehir içerisinde bir aşağı yukarı yüz kilometre kadar yol yaptım. Motor çok ağır. Öncelikle onu söyleyeyim. Motor inanılmaz ağır. Ama nasıl ağır? E, durduğu yerde ağır, e, ve aralardan geçerken ağır. Diğer türlü yola çıktığınız zaman yani yüz yetmiş yüz seksen kilo bandında kadar bir ağırlık hissettiriyor.
Yani mantık nedir? Honda olsun. Eski de olsa ustası bulunur, parçası bulunur. Mantığıyla bu motoru almış bulunmaktayım. Bununla da herhalde uzun bir süre zaman geçireceğiz gibi duruyor. Rabbim kaza bela vermezse tabii ki de. Motorda yine güvenlik önlemleri olaraktan A B S üç kademeli traction kontrolü mevcut. Zaten benim için bir motorda en büyük olmazsa olmazı traction kontrol. E, Voge iki yüz elli R R'ı alırken bile benim için en büyük etken oydu. Onda da vardı çünkü öyle bir özellik. E, daha başka neler söyleyebilirim? Motorun şu anda e, ön ve arka balataları bitmeye yakın. E, önceki sahibi sıfır olaraktan arka balataları almış zaten, değiştirmek için zaman ayıramadığı için onları bana teslim etti. E, bir ön balataları alacağım. E, yağ bakımı, hava filtresi, yağ filtresi falan bunları değiştireceğiz. Motoru alırken de ekspertize soktum. Yani motorda ekspertizin çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum aslında ama e, yani eksperin söyledikleri şasisinde herhangi bir yerinde herhangi bir işlem olmadığını, enjeksiyon sisteminin gayet temiz olduğunu, e, motorun genel itibariyle çalışma prensibinin güzel çalıştığını gibi gibi şeyleri söyledi. Yani hani araba, uzun yıllar araba kullanıcısı olarak yani motorun çalışma sesinden sağlığını, yani sağlıklı olduğunu düşünüyorum ben de. Lastiklerin durumu gayet güzel. Üzerinde Michelin marka lastikler var. Ee, ya bu motorda bir de o VTEC özelliği diye bir özellik var. Ben arabalarından biliyordum onların. Motorlarında, motorunda olduğunu daha önce hiç duymadım. O özellik bunda da var. Ortalama altı bin beş yüz yedi bin devir bandında e, VTEC açıyor. E, videolarda izlediğimde genelde yani VTEC açtığı zaman böyle aman aman çılgın böyle yolda tutamayacak duruma geliyor falan diye yorumlar var. Yani ben onlara katılmıyorum. Şöyle, yani VTEC açtığım zaman doğrudur. Motor sesi dahi e, hissedilir derecede değişiyor. Ama traction kontrol e, motoru yolda tutmamızı, rahat bir şekilde yolda tutmamızı sağlıyor. Şu andaki hissiyatlarımla gerçekten çok güçlü bir motor kullandığımı hissettiriyor bana. Yakıt olarak ben yakıtı nasıldır bilmiyorum. Yani aşağı yukarı yirmi litre kadar benzin alıyor. Ama şöyle bir gerçek var, bu motor kesinlikle şehir içi için uygun değil.
Bu arada eldivenleri çıkarttım. Eldivenlerim yan çantada. Aslında büyük bir hata. Yani biraz motorla ilgili rahatladıktan sonra herhalde insanlar zafiyet gösteriyor. En azından ben böyle yapıyorum, hata olduğunu bilerekten. Bu arada hava inanılmaz rüzgarlı. Yani çok güzel bir havada çıktık aslında yola ama bu arada lafı gelmişken arkadaşlar, bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu arada bugünkü videomdaki e, en büyük benim için önemli olan nokta arkamda kızımla birlikte gidiyor olmam. Dün oğlumla Ömer Ayaz ile şehir içerisinde bayağı bir turladık. Mezarlık ziyareti yaptık. Akraba ziyaretlerini yaptık. E, bugün de kızımla buraya gitme kararı aldık ama iki çocuk arasında inanın adaletli olmaya çalışıyorum ama aşırı derecede zorlu bir şekilde oluyor. Ömer Ayaz birazcık hep bence, hep bence. Ablası Elif Nisa kızım çok naif. Ama tabii ki o da daha bir çocuk. İçleniyor. Motorun viraj kabiliyeti çok güzel. Yani iki yüz ellilik motordan şu anda arkadaşlar hani alakası bile yoktur eminim ki. O motorla bu motoru kıyaslamamın hiçbir mantığı da yoktur belki ama e, benim daha önce bir motor geçmişim olmadığı için e, başka bir motorla kıyaslama imkanım da yok. Şu anda benim kıyaslayabileceğim tek e, motor Voge iki yüz elli R R. E, viraj kabiliyeti on iki ile alakası bile yok yani. Bunun viraj kabiliyeti ondan belki yüz gömlek daha üstün. Motorla sürat olarak da tek başımayken e, en yüksek yüz yetmiş yediyi gördüm. Yorumlarda bu motorla ilgili çok fazla debriyajının sert olduğu söyleniyor ama e, yani benim için şu an hiçbir engel teşkil etmedi hani sertliğiyle alakalı. Yani dün yoğun bir şekilde trafikte de kullandım. E, şu anda benim için motordaki sıkıntılardan bir tanesi yan çantaların olması sebebiyle e, çok fazla aralara, derelere girememek oldu. E, yan çantaların nasıl söküleceği ile ilgili de bir fikrim yok. YouTube'da onunla ilgili bir şeyler araştırdım. Onunla ilgili video da göremedim. Hep takmayla ilgili ama sökmeyle ilgili e, bir video bulamadım. Böyle uzun yol videolarında yan çantanın ihtiyacını hissederim herhalde. Yani arkadaşlar her ne kadar da viraj kabiliyeti yüksek desek de, onu desek de bunu desek de sonuçta bu motoru üstündeki kişi yönetiyor. Ee, ben de şu an için çok iyi bir yönetici olduğumu düşünmüyorum. Yani her zamanki gibi hiçbir şekilde temkinleri elden bırakmıyorum. Yani on adım sonrasını düşünerekten hareket ediyorum. Arkamda herhalde bir motor grubu diyecektim ama yok, bir motormuş geliyor.
Yani dediğim olay diğer Voge iki yüz elli R'daki çektiğim videolarda da e, bu yolu biliyorsunuz. E, aşağı yukarı dört ya da beş defa gittim geldim. E, tek eksiğinin yani top speed'inin olmasıydı. E, o motorla yüz yirmi yüz otuzla giderken e, yani motor bağırıyordu ve o beni rahatsız ediyordu. Yani o top speed'i yetersiz dediğim zaman da yanlış anlaşılmasın. Onun top speed'iyle de yüz elli ikide de görüyordum fakat e, basa bas. O da beni inanılmaz şekilde rahatsız ediyordu. Hani yoksa otobana çıktığı zaman bununla sürekli yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen mi gideceksiniz deseniz o da değil. E, bununla da hatta ondan daha yavaş bir şekilde de e, gidebilirim. Ama e, yani yüz yirmilere yüz otuzlara geldiğim zaman yani motorun sesini veya egzozun bağırtı sesini duymuyorum. E, motorun daha fazla gidebileceğini, daha fazla gücünün elinizin altında olduğunu bilmek, yani bu bana daha çok keyif veriyor. Yani aslında her şey bundan ibaret. Dediğim gibi bir motordan mutlu olmanın yolu e, bir motordan sizin ne beklediğinizdir. Yani benim motordan beklentim iki yüz elli yapsın, üç yüz yapsın, e, şöyle gitsin, böyle gitsin değil. Benim beklentim şu yani. Evet, bayağı konuştuğumu düşünüyorum. Şu anda ortalama yakıtımız altı nokta üç. Ee, satın aldığımda da altı nokta üçtü. Ee, ben şehir içinde biraz gezdiğim zaman altı buçuğu göstermişti. Ee, şu anda altı nokta üç. Gidene kadar bakalım ne kadar düşecek. Ee, gidene kadar ortalama hızlarımız da bu şekilde olacak. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, biraz sürüş videosu olsun. Düşünüyorum konuşacak ne konuşayım diye ama çok fazla konuşacak bir şey bulamadım. Bu sebepten ötürü en azından motorun sürüşünü görmüş oldum. Bunca sene buraya bu kadar gidip geldim. Yolların ilk defa bu kadar yoğun olduğuna şahit oldum. Ben biraz gazı açınca arkamdan kızım dokunuyor bana, vuruyor. Ne güzel top sahası gibi. Herkes mangalda. Ya bu balaklava gerçekten motor kullanırken bayağı önemliymiş ya. Balaklava varken ben rüzgar sesini bu kadar çok hissetmiyordum. Balaklava takmadım. Hatta yanıma da almadım. Ama pişman oldum. Yani kaskın içinde rüzgar sesi inanılmaz rahatsız etti beni.
Motordaki titreşim muhabbeti, herkesin, bu motorcuların hep titreşim var mı, titreşim var mı diyorlar ama yani ben titreşimden rahatsız olan birisi değilim. Voge iki yüz elli R R'da e, tek silindirli bir motor. O çok aman aman titriyordu, ben rahatsız oluyordum. Bunda hiç titremiyorum gibi bir uçurum, bir fark yok. Ha, tabii ki onda e, depo kısmından biraz süratlandikten sonra bir ayaklara titreşim geliyordu. Ama titreşim muhabbeti tamamen göreceli bir şey. Yani, yani motordan titreşimden rahatsız olmak doğru mudur bilemiyorum ki, yani yorum yapmayayım. Ben kendi düşüncem, bütün motorlar titriyordur. Ve titreşimin aman aman bir yan etkisini de görmedim yani. Kullandığım süre boyunca en azından. Ama şu dik oturmak çok daha zevkli gerçekten. Bayram sonu ilk işimiz fren balatalarını ve yağ ve filtre bakımını yapmak olacak. Umarım disklere zarar vermiyoruzdur. Tamamen önümü görmeden geçmiyorum arkadaşlar. Soldan çıkış var. Zaten özellikle sağdan ya da soldan çıkış olan yollarda öyle aman aman bir sollama yapmaktan kaçınıyorum. Buraları köy yolları, orman yolları, traktör çıkar, kepçe çıkar, piknikçi araç çıkar, offroadçu çıkar. Yani çıkacak bir sürü şey var. Altınızda istediğiniz kadar dünyanın en iyi freni dahi olsa bastığımda duracak bir fren henüz icat edilmemiş.
Yani bu sebepten her zaman mesafe çok önemli. Bir tek açtı şu anda. Yeah! Arkadan kızım biraz korktu böyle. Bu sebepten hemen yavaşlıyoruz. Ufak bir yerde bir kahve molası verelim kızımla. Orada tekrar açarım zaten. Evet, yakıt istasyonundan ayrılıyoruz. Yakıtımızı aldık. Ee, kırmızı ışık yanmaya başladıktan sonra aşağı yukarı bir yirmi kilometre sonra yakıtımızı aldık. Ee, sekiz yüz elli T L'lik bir yakıt aldı. Petrol ofisindeki arkadaş ilk defa bir motorun bu kadar fazla yakıt aldığına şahit oldum dediğini söyledi. Üzücü bir durum. Yani yanlış hatırlamıyorsam yirmi bir litrelik bir yakıt haznesi olduğunu okumuştum. Şu an gayet keyifli bir şekilde yolculuğumuz ilerlemekte. Ee, acelemiz yok. Tadını çıkarta çıkarta yavaş yavaş gidiyoruz. Ee, ilerleyen yerlerde de yemek yeriz kızımla birlikte. Ee, yemeği Ahmet Bey diye bir yer var. Köftesiyle meşhur olduğunu duydum. Ee, orada yeriz diye içimden geçiriyorum ama bakalım. Yol üstünde de daha herhalde bir yer yoktur. Aracın, yani motosikletin orijinalinden L G ısıtma var. L G ısıtmalarımız çalışıyor. Yani iki bin on altı model motora bile adamlar koyabildiği her şeyi koymuşlar. Şu an gaz çeyrekte. Çeyrekte olmasına rağmen hızlanmasını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yaklaşayım. Sabit gaz gidiyorum şu anda. Ve çeyrekte.
Motorla her durduğumda sanki durduğum yerde bir şey bulmuş gibi bir his var. Çıktım yoklayarak gidiyorum. Ama bu motorun şöyle bir güzelliği var. Ee, sağ ve solda şöyle çantalarımız var. Arkada iki tane yan çantamız var. Aynı şekilde e, arkada orta çantamız var. Ve arkadaki için çantada sırt dayama yeri de var. Bu da arkadaki için gayet konforlu bir alan oluşturuyor. Dört bazı yeşil bize dayansa dikkatli geçmekte fayda var. Yani içimden o kadar çok böyle bir top speed denemesi var, böyle açayım gazı diyorum ama e, bazı şeyler beni durduruyor maalesef. Maalesef de iyi ki de durduruyor zaten. Konum olarak biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Kırklareli, Pınarhisar, Cevizköy köyüne gidiyoruz. Motorla takılacak olan arkadaşlar bu güzelliği kullanırlarsa e, memnun kalırlar. Yollar gayet keyifli, güzel. Orta sehpayı almakta zorlanıyordum motorun. Ama ben alıştım ama. Rahat bir şekilde orta sehpayı alıp orta sehpadan indirebiliyorum. Yani ilk orta sehpaya kaldırma şeklimi görseydiniz muhtemelen gülerdiniz. Kaldıramadım zaten. İşte bazı şeylerde gücün önemi olmadığı ortada. Teknik her zaman gücün önünde. Bu motorla stabil yollara, stabilize yollara çok fazla girilebileceğini düşünmüyorum. Yani bu motoru yatırdığınız zaman kaldırmakta zorlanabilir. Onun da gerçi tekniği var. Ama her ne kadar o tekniği de olsa zorlar diye düşünüyorum. Yani ağırlığından böyle bahsediyorum ama yani yolda kontrol etmesi çok güzel. Yani gayet keyifli.
Yani kork çok korkarak aldım arkadaşlar. Diğer videolarımı izleyen arkadaşlar biliyordur hani e, şu anki maddi durumumu. Yani şu motorun şu anda motoruyla ilgili bir sıkıntı yaşamış olsam e, altından kalkmakta zorlanabilirim. Umuyorum ki öyle bir şeyle karşılaşmam. Ama motorun sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Yani bunu almadan önce motor bilen arkadaşlarla da çok tanıştım. E, tanıştım. Bu motorla ilgili herkesin söylediği şey, yani o motoru öldüremezsin. O motorun yağını suyunu kontrol ettiğin sürece iki yüz binler, iki yüz bin kilometreler hiç de zor olmadığı herkes tarafından söylendi. İşte benim çalıştığım kurumun e, motorla ilgili motorlu bir grubu var. Oraya üyeliğimi yaptım. Onlar da aktif bir grup. Geçenlerde Balıkesir'e festivale gittiler. E, ben de o zaman malumunuz üzerine Voge iki yüz elli R R vardı. Gidecektim aslında son dakikaya kadar. Ee, ama son, son anda vazgeçtim. Ee, o motorla o kadar yola yapmayı göze alamadım. Zaten kararı da o gün verdim. Biraz imkanları zorlayarak, biraz şansımızı zorlayarak diyelim. Böyle bir motora geçiş yaptık. Böyle bir motora geçiş yapmakta e, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? E, şu şekilde doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? E, kullanılabilme açısından doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Hani sonuçta bu motor için ben e, bir sürü video izledim. Hiçbir videoda e, o motordan bu motora geçilmesiyle alakalı çok sağlıklı olmadığı söylendi. Yani iki yüz ellilik bir motordan e, direkt böyle güçlü bir makineye geçmenin e, sıkıntılı olabildiğini söyledi herkes. Ya bilmiyorum arkadaşlar, hani e, videolardan siz izleyen çok daha iyi profesyonel arkadaşlarımız var. E, buradan benim sürüşümden az çok anlayabilirler. Yani onların yorumu gerçekten benim için çok değerli. E, yani ben kendimi şahsen e, özellikle bunu kullandıktan sonra da ve bunun kullanma rahatlığını e, anladıktan sonra yani kullanabildiğimi düşünmeye başladım. E, tabii siz de takdir edersiniz ki yani ne zaman bir şeyi çok iyi biliyorum dendiği zaman başa belaların geldiği zamandır. Hiçbir zaman e, benim dememek lazım. E, ama şu da bir ortada tabii ki. E, motor tecrübem ortada. E, Voge iki yüz elli R R'la dört bin kilometreye yaklaşmıştım. E, çocukluğumda tabii ki Gel kızım. Evet arkadaşlar. Şimdi makinesi için benzin aldık.
Efendim?
Şuradaki arkadaş bize gerçekten çok yardımcı oldu.
Bidon nerede?
Çantaya koyduk kızım. Hiçbir yerde bidon bulamamıştım. beş kiloluk su aldım. Abi suyu boş yere harcama. Ben sana ayarlayayım dedi. AdBlue'nun şişelerinden ayarladı. Makine için benzinimizi de aldık. beş litre suyumuzu da geri aldık. Şu an motoru tıka basa dolu. Ama yan çantalar ve arka çanta olması gerçekten çok iyi oluyormuş demek ki bu yolculuklarda. Yani benimle birlikte şu an motorun ağırlığı üç yüz elli kiloya ulaşmıştır. Ağırlık dengesini sağa sola olarak eşit ayarlamaya özen gösterdim ama evet, zaten şu anda da herhangi bir çekme söz konusu değil. Bu arada bu kadar uzun niye sürdü diye düşünebilirsiniz belki. Dediğim gibi çok ağır hareket ettik, alışveriş yaptık, market alışverişi yaptık yarın sabah kahvaltı için. Ee, yemeğimizi yedik, benzinimizi aldık, ee, kahvemizi içtik, çayımızı içtik. Keyifli keyifli sohbetler ettik kızımla. Ortalama on beş yirmi dakika bir yolumuz var. Ee, direkt yazlığa giriş yapmayacağım. Köy kahvesine de bir bayramlaşmak amaçlı bir girip oradakilere de bir selam verelim. Oradan yazlığımıza geçişimizi yapalım. Ekranımızda anlık yakıt göstergemiz var. Saatimiz var, dış hava sıcaklığımız var. Ee, yani benim için gerekli olabilecek olan her şey var. Benim için önemli olan şeylerden bir tanesi dış hava sıcaklığı. O da bu motorda mevcut.
Kızlar izinde gel.
Evet kızım.
Şimdi şeyde Konya'da gördüm. Ee, Pınar İzvar kurbağa yiyordu.
Doğru. Şimdi bir on beş dakikalık yolumuz var. Yani direkt e, yazlığa sürüş yapsaydık aşağı yukarı iki saat önce yazlıktaydık.
Evet, geldik arkadaşlar. Sarıca yolda. Yani ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hiçbir şey hissettirmiyor. <laughs> Voge iki yüz elli R'la girdiğim zaman burada bütün kemiklerimin oynadığını hissediyordum. Bununla yani hiçbir taşın üstünden geçip geçmediğimi anlamıyorum. Vay, çok iyi ya. Yani şu an ilk defa bozuk yola girdim. O da kayıt altında. Ve gayet güzel. Hani kameradan size ne kadar bunu gösterebilirim bilmiyorum ama geldik.